Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Pet Simulator X Hardcore'a başlıyoruz.
I spend your time on I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices.
Arkadaşlar Pet Simulator X'e uzun uzun, yani bir sene olmuştur belki de, bir yıldan sonra inanılmaz büyük bir güncelleme gelmiş ve benim bundan haberim yoktu tabii ki de. Evet, yine takipçiler geldi galiba. Benim bundan tabii ki de haberim yoktu ve yorumlarda okudum. Abi Pet Simulator'a mükemmel güncellemeler gelmiş falan filan yazanlar vardı aralarınızda. Gerçekten onların hepsine çok teşekkür ederim. Bütün yorumları okuyorum. Yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani şurada iki dakika abone olacağınız çok mu zor bir şey yahu ya. Arkadaşlar fazla uzatmadan direkt başlayalım çünkü bayağı bir heyecanlıyım. Dünden beri arkadaşlar görev yapıyorum. Neden görev yapıyorum biliyor musunuz? Bu arada hava da böyle sipsiyah, çok güzel olmuş ya. Havaya bakın. Gerçekten oyunun havası inanılmaz bir güzel olmuş yani. Mükemmel bir duygu veriyor insanın içine. Duygu veriyor. Bu nasıl bir tabir oldu lan? Evet, şimdi direkt The Void'e gidiyoruz arkadaşlar, tamam mı? The Void neredeyse kankam buradasın. The Void'de yeni bir tane mekanımız var. İşte burası. Ortada bir tane bina dikmişler buraya. Ve burada da hardcore mod yazıyor arkadaşlar. Hardcore moda girmeniz için bu mastery'lerden, görevlerden yüzde yirmi beş tanesini yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani toplam bin dört yüz seksen beş tane görev var ve bundan üç yüz yetmiş bir tanesini bizden yapmamızı istiyor. Gerçekten dünden beri buna uğraşıyorum arkadaşlar. Ne yaptım biliyor musunuz? Gittim yumurta açmayı A F K bıraktım, yumurta açtım bir sürü. Sonra gittim altın yumurta A F K bıraktım, altın yumurta açtım bir sürü falan filan, bunu hallettim. Şimdi geliyoruz buraya. E'ye basıyoruz ve diyor ki yüzde yirmi beş tanesini yapman lazım diyor. yüzde yirmi beş tanesini yaptım ya oğlum ya. Allah'ım bir iki tane daha yapmamı istiyor galiba. Ya arkadaş. Şimdi size bir tane taktik göstereceğim. Eğer görev kasmak istiyorsanız o yumurtaları A F K bırakın arkadaşlar. Onun dışında görev kasmak istiyorsanız hemen şöyle yapıyoruz. Şuradan ayarlardan arkadaşlar pet göndermeyi single yapıyoruz. Hepsi değil de single. Teker teker pet gönderme yapıyoruz. Böyle gezerken buradaki kasaları, hediye kutularını ve elmasları arkadaşlar toplaya toplaya gidiyoruz. Ve bu sayede inanılmaz hızlı bir şekilde kasılabiliyoruz. Hatta özellikle burada A F K kalıp bütün buradaki hepsine tıklayarak da kasabilirsiniz. Mesela burada bakın, mesela benim taktiğimi uygulayan bir tane arkadaşımız var. Burada bir sürü kasa ve bir sürü hediye kutusu, bir sürü elmas falan olduğu için bu bölgede, buz diyarında arkadaşlar, burada direkt hızlı bir şekilde görev kasabilirsiniz. Yani burada sadece tıklamanız gerekiyor. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Olduğunuz yerde bekliyorsunuz ve tıklıyorsunuz. Ben hemen bir iki tane de görev yapıp geliyorum. Derken üç yüz yetmiş bir ve üç yüz yetmiş kaç oldu la? üç yüz yetmiş üç olması lazım. Aynen, şu an yüzde yirmi beş tamamladım ben aslında ya. Kabul ediyor olması lazım arkadaşlar. Eğer kabul etmiyorsa yüzde yirmi altıya kasacağım ya mecburen. Aha tamam, hardcore mod açıldı dedi arkadaşlar. Bir iki tane de fazladan yapmanızı istiyormuş galiba. Geliyoruz ve çok heyecanlıyım. Hardcore moda giriş yapıyoruz. Abi umarım, yani çok merak ediyorum. Oha, farklı bir oyuna giriyoruz. Vallahi farklı bir oyuna girdik lan. Ee burada ne var acaba? Evet, yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar.
A few moments later.
Ve an itibariyle hardcore dünyası açıldı. Hardcore'a hoş geldin diyor. Ee, teleport menü falan filan bir şeyler diyor arkadaşlar. Ve bir şey diyeceğim. Oyun sıfırlanmış mı? Bana mı öyle geldi? Ee, bütün altınlarım falan hepsi gitmiş. Ee, E, dokuz milyon elmasım var sadece. E, evet. Petlerim duruyor. Çok güzel. Altın mı kasacağız biz burada? Oha! Arkadaşlar altını kıramıyor petim. Nasıl kıramaz lan? Şuna bakın. Abi yüz yetmiş T gücü var petimin ve kıramıyor. Bir saniye şunu bir all yapacağım. Bir dakika, buradaki her şey çok mu güçlü? Bu ne ya? Tamam, V I P olduğum için buraya falan hala girebiliyoruz. Şuradan V I P giftimizi de alalım. Abi bir şey diyeceğim. Burada bir sıkıntı var yalnız. Benim bunları eritiyor olmam lazımdı ya. Arkadaşlar çok kötü bir sıkıntımız var şu an. Galiba oyun baştan başlıyor arkadaşlar ve yeni bir tane de hardcore üstünde H C yazan bir tane altın şeyimiz var arkadaşlar. Yeni bir simge mi denir ona artık, yeni bir birim mi denir, ne denir bilmiyorum. Yeni bir birim gelmiş buraya ve üstünde hardcore yazıyor ve burada da yeni yeni petler var. Şimdi şu petten bir tane açalım bakalım, fazla da altınım yok zaten. Normal kedi çıktı, bu ne işimize yarayacak? üç tane açalım bakalım. Tamam, bir tane rare petimiz oldu ve bunların güçleri arkadaşlar bakın üstüne hardcore yazıyor ve şaka mısın ya? En güçlü petler bunlar mı cidden? yüz yetmiş T'den daha mı güçlü bu pet? Nasıl olabiliyor lan bu? Arkadaşlar üstünde H C yazıyor ve dokuz gücü olan petim yüz yetmiş T'lik petten daha güçlü. Oha. Abi tamamen şu anda olayı çözdüm. Benim acilen on bin altın kasmam lazım. Tamam. Ben de diyordum ki ya arkadaşlar az önce ben dediğim gibi level kasıyordum. Birazcık A F K'ydım ve arkadaşlar gelip bana abi yeni petler geldi, yeni pet vereceğiz sana falan filan dediler. Hatta aralarından bir tanesi huge cat verdi. Onları da ben bankaya koymuştum. Bankaya bir gelelim arkadaşlar. İşte burada yeni petlerim var benim. Bunları tabii ki de arkadaşlar verdi. Bunları da arkadaşlardan hediye aldım. Ben kendim kasmadım arkadaşlar. Tamam, an itibariyle bütün olayı çözdüm arkadaşlar. Şimdi bankadan hemen şu petlerimi bir alıyorum. Burada huge Hell Rock var ve exclusive petmiş bu. Özel pet yani. Bir dakika, bu baya değerli bir pet ya. Şunu da galiba herkese veriyorlarmış bir ara arkadaşlar, party cat. Fakat ben oyuna hiç girmediğim için ben alamadım ondan. Arkadaşım bir tanesi bana hediye verdi onu. Abi zaten herkeste var, al senin olsun diye. Şimdi en güçlü petlerim bunlar. Şu huge pet'i bir denemek istiyorum. Abi huge pet çok güzelmiş. Ve tek atamıyor abi. O kadar güçlü değil bunlar ya. Neyse şunların hepsini bir takalım. Şurada soru işareti olan bir tane de petimiz var. Party cat. Bu da exclusive pet arkadaşlar ve herkese bunu dağıtmışlar galiba. Oğlum Allah'tan hoverboard'umuz falan gitmedi ha. Özel bir hoverboard var mı burada? Oha, yeni yeni hoverboardlar gelmiş fakat hiçbiri bende açık değil. Abi benim hızlı bir şekilde para kasıp hızlı bir şekilde pet açmam lazım. Hızlı bir şekilde yeni bölgelere geçmem lazım. Oğlum Allah'tan takipçilerim var ya. Allah'tan abone oluyorlar, like atıyorlar ve bana gelip pet falan hediye ediyorlar. Vallahi siz ölmeseniz acaba ne yapacaktım burada ya? Üç buçuk gün falan sürerdi benim burada on bin altın kasmam. Tamam, şimdi yeni bölgeye geçiyoruz. Evet, yeni bölgede ne var? Bir dakika, burada bir upgrade var. Hayır, onlar onlar he şunlar bir an sıfırlandı sandım var ya, bunları da tekrar vereceğiz zannettim. Tamam, bunlar hala full bir şekilde duruyor arkadaşlar. E, şeylerimiz de duruyor galiba. Battle Pass'lerimiz falan da duruyor. Bu arada ben hiç şeye basmadım. Bir dakika, onları da bir basayım. Şuradan triple damage basalım arkadaşlar. Triple coin basalım bir tane. Super Lucky ve Ultra Lucky'mizden de basalım arkadaşlar. Zaten pet açacağız birazdan. Tamam. Şimdi ben burada hızlı bir şekilde altın kasabiliyorum. Ondan yana sıkıntımız yok. Fakat e, acaba şu petlere nasıl ulaşabilirim arkadaşlar? kırk bin güçlü petlerimiz var. Ya muhtemelen bunlar sıfırdan başladı ya. Bunlar böyle T T ilerleyecek böyle ya. Devam edecek. Arkadaşlar baya fazla altın kastık. Allah, normal moda bastım yanlışlıkla.
Normal mod dediği galiba diğer oyuna ışınlıyor arkadaşlar. Tamam, şimdi onu bir kullanmayacağız. Şimdi buradan gelip üç binlikten mi açsam on binlikten mi? Bir tane on binlikten mi açayım mı arkadaşlar? Bir bakayım. Evet, siyah ayı çıktı, hiçbir işime yaramaz. Şundan üçlü açıyorum. Oha, korki morki çok tatlı lan bu petler. Ve petlerin gücü yirmi altı falan filan arkadaşlar. Şöyle takalım, bunlar işimize yarıyor. Fakat yani kırk üç bin güçlü petlerim olduğu için galiba şunlardan falan açmam gerekiyor arkadaşlar. Şuradaki en pahalı petlerden açmam gerekiyor. Yoksa gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Ben hemen bir yetmiş beş bin altın kasıp geliyorum. Ve hızlı bir şekilde bayağı serisinden para kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Burada neler var acaba bakalım. Tabii ki de fuse'lar var arkadaşlar. Ve benim işime yaramayan mesela şunlar artık bir işime yaramıyor. Kullanmıyorum bile şunları da. Şöyle bir fuse'layalım bakalım, güzel güçlü bir tane şey pet verecek mi? Ne verdi? Allah sevsin, ne verdin? Gene çöp bir şeyler verdi arkadaşlar ya. Neyse, soru yok, soru yok. Ben şurada birazcık para kasayım. dört yüz bin çokmuş ya. Valla dört yüz bin çokmuş dedim ama iki saniye falan sürdü <laughs> biriktirmem arkadaşlar. Cidden çok serisinden biriktiriyorum ya. Hepsini böyle böyle kırıyorum. Şu valla şu bendeki petler bayağı iyi oldu benim için. Başlangıçta özellikle çok işime yaradı ya. Bu arada arkadaşlar bir tane taktiğimiz var. Burada hani e, A F K kaldığınız süre boyunca size hediyeler veriyorlar ya. Bunları arkadaşlar normal oyunda yapmayın. Hardcore moda geçtikten sonra toplamayı toplayın. Zaten A F K kalacağınız ve görev yapacağınız için burada bayağı fazla birikecek. Fakat bunları arkadaşlar dediğim gibi burada toplayın. Çünkü bunlar bayağı fazla altın falan veriyor. Bakın şu anda bir nokta yüz bin şeyim var. Hemen basalım bakalım bize ne kadar verecek. Bunları bir aralım. Allah'ım huge cat şeyi sandım ya. Süper loot bag sandım. Tamam, bir nokta yüz vardı arkadaşlar. Şunların hepsini bir topluyorum. Oo, bayağı fazla güzel verdi ya. Dediğim gibi bunlar normal oyunda toplamayın. Bunları burada toplayın arkadaşlar. Şimdi bayağı hızlısından kasılmaya devam ediyoruz. Hemen şöyle dört yüz bin bölgeyi de açtım ve burada da galiba aynı rainbow'lar var. Ve cidden oyunda hiçbir farklılık yok. Sadece yeni bir tane sistem gelmiş ve petler çok güçsüz burada hardcore modda. Sadece hardcore gücü olan petler buralarda güçlü. E bu da demek oluyor ki yüz yetmiş T oyunun en güçlü petleriydi daha önce. Yani en azından en son oynarken öyleydi. Burada da yüz yetmiş T fakat hardcore olan yüz yetmiş T'den yapmamız gerekecek. Ee, birazcık vakit harcamamız gerekebilir bu oyuna. Eğer hardcore modunu bitirmemi istiyorsanız Pet Simulator'ın arkadaşlar bu videoya güzel bir like bırakmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın. Ben burada kasılmaya devam edeceğim. Yorumlarınıza bağlı olarak oyuna devam edeceğiz. Bakalım Pet Simulator'ı isteyenler var mı aranızda hala? Ve o zaman bugünkü videomuzun sonuna gelelim yavaştan arkadaşlar. bir nokta iki buçuk milyon verip şurayı da açıyorum ve burada da farklı hiçbir şey yok galiba. Bakıyoruz, aynen hiçbir şey mi olmaz ya. Bir dakika, bir tane rivayete göre şu kapılarda bir tanesinin içine girebiliyormuş arkadaşlar. Bu da bir rivayetti. Bir saniye hemen bir kontrol ediyorum. Evet, hiçbirine girilmiyor. Aa bir dakika. Oo bir saniye, burada bir şey var. Evet, girmek istiyorum. Aa rivayet doğruymuş. İçeri girdik lan, bu ne?
Oo, Secret House. Arkadaşlar gizli eve girdik şu an. Gizli ev başarımı aldık ve burada neler var? Petler falan var. La şu benim petleri bir gönder ya bir saniye. Oğlum burada çok güzel şeyler var lan. Burada mesela bilgisayar var ve burada e, istatistikler falan var. Şu anda oyun içindeki oyuncular falan. Oha bir dakika, bilgisayar üstünde pet var. <laughs> Evet baya güzel olmuş. Böyle gizli bir oda. Fakat bu gizli bir odanın bir amacı olması lazım derken bana bir tane mor hoverboard verdiler. Acaba sadece bu hoverboard için mi yapmışlar bu odayı ya? Zannetmiyorum. Belki de daha farklı şeyler de vardır bu odanın. Çok güzel olmuş. Evet, yeni hoverboard'umla beraber videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atmayı, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bu serinin devamını istiyorsanız tabii ki de. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.